Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir oyun tanıtımı videosuyla beraberiz. Yine hem Android hem de iOS için olan bir oyunu tanıtıyorum. Oyunun ismi ROP. Arkadaşlar şeyde olmayabilir. iOS'ta tam bilmiyorum. Oyunun başlangıç ekranı böyle. Şurada bir ROP yazısı var. Bu yazıyı aşağı doğru çekiyoruz. Sonra page 1, page 2, page 3 çıkıyor. Page 3'ü bu ikisini bitirmeden açamıyoruz. Sonra şimdi ilk başta page 1'den başlayalım biz. En baştan başlayalım. Oyunun temel amacı şuradaki altıgenlerle şuradaki ipleri kullanarak şu şekli oluşturmak. Bakın. Bunu oluşturacaksın. Şimdi. Sonra acaba V harfi. Sonra üçgen yapacağız. Sonra dikdörtgen. Sonra acaba şu şekilde dikdörtgen. Arkadaşlar. Sonra böyle yapacağız. Bir daha oldu. Sonra acaba bunu yapacağız. Bir tane şöyle üç dikdörtgen yapacağız. Bir şu şöyle dikdörtgen var. Bir de böyle yaparsak olur şekil. Arkadaşlar şimdi üçgen içine üçgende sen bakın arkadaşlar. Şöyle git şurada dur. Allah Allah. Şarjım da azalmış. O tam var ya. Arkadaşlar böyle siz devam edersiniz. Hep böyle bir derseniz sıkılırsınız. Arkadaşlar bir de page 2'ye bakın. Burada arkadaşlar en baştan başlayalım. Bunları geçelim. Şu şekli oluşturacağız. Böyle yaptık, böyle yaptık. İki tane kesme hakkımız var. Bir bunu kesiyoruz. Bir de bunu kesebiliyoruz bunda. Arkadaşlar. Mesela eşittir yapacağız. Bunu böyle yapacağız. Sen de şöyle gel. 3 tane kesme hakkımız var. Biz 2 tanesiyle keseriz. Şimdi T harfi yapacağız.
Arkadaşlar böyle. Eğlenceli ama sonraki bölümleri yani şunun gibi. Mesela ben buna geldim ve yapamadım. Tabii ki. Çok zor çünkü. Yani yapamadım. Çok zor bir şey arkadaşlar. Bakın böyle geri de alabiliyorsunuz. Mesela bunda da ben şuna geldim. Buna geldim. Arkadaşlar bu da kolay gözüküyor ama yapamadım. Şöyle bir şeyler yapıyoruz işte olmuyor. Şöyle yaparız mesela. Şunu şuraya alacağız. Seni böyle, seni böyle, seni böyle, seni de böyle alıyoruz işte olmuyor. Arkadaşlar. Bakın olmuyor yani. Bu yapılmıyor. Arkadaşlar siz de oynayın. Benim geldiğimi geçerseniz şunu şu şekli yapmayı. O zaman haber verin. Ben yorumlara yazın işte. İyi seyirler diyeyim o zaman, ne diyeyim. Abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Hadi bay. Bir dakika bir şey unuttum ya. Arkadaşlar oyunu yükleyip oynayın. Like atmayı. Arkadaşlar ya çok karıştırdım ortalığı. Tamam, kabul ediyorum. Artı 7 like bir sonraki videonun hızlı gelmesi için. Hadi bye.